Arkadaşlar merhaba, ben Gökmen 13. Bugün Minecraft oynuyoruz. Yeni dünya oluştur. Hayatta kalmayalım. Hardcore yaparım. Ya da. Hadi bakalım. Arkadaşlar, neden video çekemedim söyleyeyim. Artık sıkılmaya başladım YouTube'dan, bu bir. Bir de bir yılda 153 abone oldum. Bir yılda. 2 milyon abone var. Abone olanlar var. Şimdi hızlıca şuradan koyunu öldüreceğim. Aslında normal gerçek hesap bu. Ama bir tanesinde tabletim virüs kaptı. Evet, bilmediğimi uygulamadım. Bir tanesinde de hesabım silindi. Evet. Bu yüzden oldu. Da ağaç yok. Ağaç yok da. Da Minecraft oynamayı unutmam inşallah. Aa, şöyle alalım şu ağaç. Ben bir haftada bir atacağım videoları. Çünkü bir günde bir atınca çok az abone oluyor. Hem sıkılmamış oluyorum o zaman da daha çok video gelebilir. Like atmayı, abone olmayı da unutmayın. Daha atmazsınız herhalde, izlemezsiniz. 7 yaşındaki birinin videosunu kim izlesin ki? Doğru, 153 abone öyle aldım. 43 mü 47 video mu çekerek aldım ben onu. O aboneyi. Abone olanların hepsine teşekkür ederim. Eski abonelerim, 153 kanalımdaki abonelerime çok teşekkür ederim. Oradaki sesim biraz kötü çıkıyor olabilir hasta olduğum için. Bu yüzden böyle yapıyorum.
Öf ya, elim her yanı. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Başka Minecraft'tan mı devam edelim yoksa başka bir oyunlar mı oynayalım? Gel. Ölsene. Sadece bir 5-10 like atsanız yeter. Çünkü çok da takipçim yok. Çünkü hiç kimse yaşın videosunu izlemem. Dedikten sonra bir saat abone olmalarımı beklerim. Çöl gibi ağaç yok ya. Ne yapsak da bir de ağaç kırmam da şu an ağacın yanına kurulayım ben. Bismillahirrahmanirrahim, ne oluyor? Tablet şaştı. Şöyle yaptık, şunu şuraya koyduk. Şuraya yaptık. Ben bu taşı istemedim. Bu şey olmuyor arkadaşlar ya. Direkt şöyle bir yapalım. Taşları kıralım. Şöyle yaptık. Şu an bir taş eşyaları yaptıktan sonra bir ev yaparım. Ondan sonra videoyu kapatırım arkadaşlar. Neden? Çünkü çok da vaktim yok. Okula gideceğim saat 9'da. Bu yüzden hızlıca şöyle. Allah, yanlış yere kaldı. Bu yüzden hızlıca yapmam lazım videoyu. Zaten ses geliyor olabilir. Ararmış arkadaşlar. Benim alarmım değil. Taş eşya yapamıyorum bununla. Aa, bir kay. Kay demişim. Kaydır. Hardcore.
Ağlayacağım artık ya, şu taşı sevmiyorum. Bana normal taş lazım. Oh be. Oldu sonunda. Şurası maden sandım, aklım gitti ya. Arkadaşlar biraz sıkılıyor olabilirim evet. Eskiden hiç sıkılmıyordum. Bir yılda 153 abone oldum. Bu benim için kocaman bir başarı. Sizin için de benim için de kocaman bir başarı. O yüzden hızlıca videoyu yapıp bitirmek istiyorum. Artık çok dediğim gibi okula gideceğim de. Ay, beni neden buraya kilitlediler? Oyun. Şöyle. Şöyle. Şundan, şundan, şundan yaptım. Şöyle, şöyle yaptım. Biraz şöyle yaptık. İlk başta küçücük ev yapacağım. Doğru, ben az önce onu yaptım. Yatak şu. Ondan sonra kapı. Şöyle yaptım. Ses çalmıyor olabilirim çünkü odaklanıyorum. Yok, yanlış hesap oldu. Şöyle, şöyle, şöyle. Bir de şöyle yaptık.
Aa, şuraya da tahta koymuyor. Koyamıyorum. Olacak şöyle şöyle. Üstü açık kalacak şu an. Bak da ben bilmeden az önce ne yaptım? Neydi onun ismi? Siz istiyorsanız yorumlara yazın. Arkadaşlar bay bay.